Merhaba Uyuşturucuyla Savaş T V izleyicileri. Uyuşturucuyla Savaş'ta Mahalleler programımıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta Adalet Bakanlığı ülkemizdeki hasta tutsaklara ilişkin peş peşe iki açıklama yaptılar. Yapılan ilk açıklamada şöyleydi. Hasta tutsaklara dair bir genelge açıklayacağız denildi. Devamında yapılan ikinci açıklamada ise hasta tutsaklara dair Ekim ayında denilerek tekrar bir açıklama yapılacağı söylendi. Her gün ülkemiz hapishanelerinden bir hasta tutsağın cenazesi çıkıyor. Her sağlam, sağlıklı olarak tutuklanan insanlardan birinin bir hastalığı çıkıyor. Devrimci tutsaklar tecrit koşullarında bir kere değil her gün öldürülmeye çalışılıyor. Hapishanelerden çıkan her bir tabutun sorumlusu başta Adalet Bakanlığı ve A K P faşizmidir. Dışarıda yakınları tutsakların yolunu gözlerken insanlar hapishanelerde tahliye edilmeyerek ölüme terk ediliyor, katlediliyor. Ali Osman Köse de bir devrimci tutsak olarak hasta tutsaklardan biridir. Ali Osman Köse otuz sekiz yıldır tutsak olup bütün yaşamını ülkemizde emperyalizme ve faşizme adamış bu halkın en onurlu, namuslu devrimcilerindendir. Ali Osman Köse kanser hastasıdır. Ağırlaştırılmış müebbet hapis koşullarında tedavisi yapılmıyor. Adli Tıp Kurumu, Hapishane İdaresi, Adalet Bakanlığı ve A K P faşizmi Ali Osman Köse'yi hapishanede katletmek istiyor. Buna izin vermeyeceğiz. Ali Osman Köse'yi de diğer hasta tutsakları da ölüm orucu direnişi yapan ve talepleri arasında hasta tutsakların serbest bırakılmasını isteyen Gökhan Yıldırım ve Sibel Balaç'ı özgürlüğe kavuşturmanın, faşizmin hücrelerinden kurtarmanın tek yolu devrimci mücadelededir. Onların direnişini zafere ulaştırmak bizim ellerimizdedir. Uyuşturucuyla Savaş'ta Mahalleler programımızın birinden sonuna geldik. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek üzere.